Merhaba arkadaşlar. Bugün size AliExpress'ten aldığım bu dijital e, hava basınç ölçüm cihazından bahsedeceğim. Önce cihazın teknik özelliklerinden bahsedeyim. E, sıfır ila yüz P S I arasında ölçüm yapabiliyor. Şu düğmeye bastığımızda açılıyor. E, düğmeye her bastığımızda e, farklı ölçüm birimlerinde e, ölçüm yapabiliyor. İşte kilogram kuvvet santimetre kare, P S I, bar ya da e, kilogram Pascal gibi farklı birimlerde ölçümleme yapılabiliyor. Arkasındaki şu üç tane vidayı söktüğümüz zaman içinde C R yirmi otuz iki üç voltluk bu para şeklindeki pillerden var. Cihazı açık bırakırsanız altmış saniye sonra e, kendi kendine e, kapanabiliyor. O bakımdan enerji tasarrufu gayet iyi. Veya kapatmak isterseniz şu butona üç saniye basılı tutarsanız da cihaz kendini kapatıyor. Ölçümleme sırasında şu şekilde ele gayet iyi tuttuğu için e, rahatlıkla ölçüm yapılabiliyor. Şimdi e, cihazımızla bir e, lastik ölçümüne geçelim. Ama lastik ölçümünden önce Qashqai aracımızın lastik basınçlarına şoför mahalli kapı tarafından bir bakalım. Arka lastikler ne, ön lastikler kaç bar olacak? Evet arkadaşlar, aracımızın şoför mahalli kapısındaki e, basınç değerlerine bakıyoruz. Benim arabamın lastiği iki yüz on beş altmış on yedi jant. E, önler otuz üç P S I, arkaların otuz P S I olması gerektiğini söylüyor. Bu arada e, aracın içinde bir üç kişi veya dört beş kişi olsanız da bu, e, lastik ebatında aracın yüklü olması ya da boş olması ön lastiklerin basıncını değiştirmenizi gerektirmiyor. Yani araç dolu da olsa boş da olsa önler her zaman otuz üç P S I olacak. Fakat arkalar otuz P S I iken araç yüklü olduğu zaman otuz sekiz P S I'ye kadar, e, basıncını yükseltmemiz gerekiyor. Buradan onu öğreniyoruz. Şimdi lastiğimizin basıncını ölçelim. Arkadaşlar, dijital basınç ölçerle ölçmeden önce elimdeki Perkins marka, e, basınç ölçerle lastiğimizin basıncını bir ölçelim. Bu kalibrasyonlu bir cihaz. Böylece diğer cihazımızı doğrulamış olacağız. Şimdi baktığımda yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuzdan çok az olabilir. otuz çizgisi üzerinde. Tekrar bakayım. Evet. yirmi sekizden fazla, otuzun çizgisinin tam dibinde.
Şimdi de dijital kalemimizle ölçelim. Buradan ayarını P S I'ya getirdik. Evet, şimdi ölçüyoruz. iki saniye kadar basılı tutuyoruz. Zaten kalemimiz elimize çok iyi şekilde oturuyor. Evet, lastik havamız yirmi dokuz buçuk arkadaşlar. Tekrar ölçelim. P S I'ya getirdik ve ölçüyoruz. Evet, yirmi dokuz buçuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, kalemimiz doğru ölçüyor. Bu e, cihazın satın alma linkini e, videonun açıklamalar kısmında sizlerle paylaşacağım. E, umarım videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Faydalı bulduysanız abone olmayı unutmayınız. Bundan sonra diğer videolarımızı da çekmeye devam edeceğiz arkadaşlar. E, metal olan e, ölçüm aletleri minimum on beş P S I'ya kadar ölçtüğü için böyle e, küçük basınçları ölçemiyoruz. Ama bu, bu cihazın ölçüm aralığı sıfır ile yüz arasında olduğu için çok küçük P S I'ları bile ölçmek mümkün. on üç P S I diyor arkadaşlar. Ee, burada, bunu da bu arada şunu söylemekte fayda var. Ee, bir bar on dört P S I'ya tekabül ediyor. Yani evinizdeki kombilerde örneğin basıncın bir bar olması gerekir. Bu kalemle kombinizin basıncını da ölçmeniz mümkün oluyor. Bu da antiparantez bilgi olarak vermek istedim.